En çok ters köşe yapılan alan İslamiyet öncesi Türk devletleri. Hemen sorulara bakalım. Asya Hun Devleti ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bilinen ilk teşkilatlı Türk devletidir. Bu doğru. Bildiğimiz ilk teşkilatlı Türk devleti Asya Hun Devleti. Çin'i vergiye bağlamışlar. Evet, Metehan Çin'i vergiye bağladı. Oraya yerleşmedi. Neden? Asimile olmak istemiyor. Onlu sistem, kurultay gibi teşkilatlı yapıları kuruyorlar. E teşkilatlı ilk Türk devleti ise o zaman teşkilatlı ilk yapıları da ben burada göreceğim. Kiyok döneminde devlet zirveyi gördü. Dursun kardeşim. Yıkılmalarıyla Tabgaçlar, Akunlar, Avarlar gibi devletler kuruluyor. Doğru. Tabgaçlar özellikle Çin'in içerisinde kurulmuştu, unutma. Kiyok döneminde değil, Mete döneminde en parlak zamanını yaşıyor Asya Hun Devleti. Peki diğer soruya bakacak olsam kavimler göçünün sonuçları ile ilgili yukarıda bilgiler veriliyor. Hangisi yanlıştır demiş. Roma İmparatorluğu ikiye ayrılıyor. Doğru. Avrupa'da derebeylik kuruluyor. Ağalık sistemiydi, unutma. Kilisenin skolastik yani değişmeyen düşünceleri yayılıyor. Evet. Avrupa'da ilk Türk devleti olan Avrupa Hun kuruluyor. Unutma. Yeni çağ başlamıştır diyor. Yeni çağ değil kardeşim. Orta çağ başlıyor. Tamam mı? İlk çağ kapanıyor ve orta çağ başlıyor. Herkese iyi çalışmalar.